Burada önemli bir konu da af ve ceza indirimi konusu. Türkiye'de ciddi bir şekilde bu yönde beklenti var. Çünkü şu anda Türkiye cezaevlerinde yüz altmış iki bin kişi var. Devam eden yedi buçuk milyon ceza davası var. iki yüz binin üzerinde aranan insan var. yedi buçuk milyon ceza dosyasının her dosyada iki tane sanık, iki tane tanık, iki tane müşteki varsa kırk beş milyon eder. Sayın Başbakan'ın ifadesiyle Türkiye'de adalete güvenin yüzde yirmilere indiği bir Türkiye. Dolayısıyla bu yönde yoğun bir talep var. Rakamın bu kadar düşük çıkmasının, yani yüzdelik itibariyle af ve ceza indiriminin çıkmasının e, vatandaş tarafından bu konunun hafife alındığından kaynaklanmıyor. Ama son bir yıl içerisinde yaptığımız hemen hemen her ankette ilk beş altı içerisinde bu konunun olduğunu görüyoruz. Ee, bunun dışında ahlaki yozlaşma tabii çoklu olarak düşünülmesi lazım. Ticarette ahlaki yozlaşma, sokakta ahlaki yozlaşma gibi çok alt boyutları var. Ben burada bir noktayı söyleyeyim. Bu gündem konularında problem olarak görülen konuların içerisinde mesela üç dört ay önce bir bedelli konusu da sürekli yer alırdı. Bir kanunla bu bedelli meselesi bir şekilde çözüldü Türkiye'de ve bu bedelli meselesi ile birlikte Türkiye'nin gündeminde bedelli konusu çıkmış oldu. Bu maddelerin içerisinde özellikle ceza indirimi ve af konusunda mutlaka olması gereken şeylerden bir tanesi şu. Mümkünse tabii bunu komisyonlar mecliste belirleyecekler ama bugünlerde görüşülen maddelerin içerisinde seçimden önce bu konu gündeme getirilmeli ve bir şekilde hükmün açıklamasını geriye bırakmayı iki yıldan üç yıla çıkarma, şartlı tahliyeyi bir yıldan iki yıla çıkarma gibi bir af yasasından bahsetmeden bir ceza indirimi ya da bu anlamda bir düzenlemenin mutlaka yapılması hayati derecede önemli. Çünkü Türkiye cezaevlerinin maalesef yüzde yüzün üzerinde bir doluluk oranı şu anda karşımızda duruyor ve ciddi bir sorun olarak bu sorun da karşımızda durmaktadır.